Hepinize merhaba arkadaşlar. Normalde başka bir video çekecektim ama annem konuştuğu için onu yayınlayamam. Sakın, sakın bir daha konuşma bak. Bu sefer yayınlarım. Ee, neden hareket edemiyorum sorabilirsen. Orada da bir şeyler var ama ağzını ceset çekeyim, belki o zaman hareket edebilirim. Yo. Ne oluyor lan? Heh. Ben en iyisi oyundan çıkıp gireyim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Geri döndüm. Bu video birazcık gecikecek. Çünkü bayağı bir problem olmuştu oyunda. Neyse. Bu oyunu özet geçmem gerekirse böyle insanlar aa insanları de, delirten bir tane oyun vardı ya, hani kazanın içinde bir tane adam vardı. İşte bu oyunun Roblox'taki versiyonu. Aa, aa, aa. Yardım edin lan. Uh. Eğer düşersem çok ah, ah, ah. Düşersem çok fena olur. Aa. Ama bu oyun daha o daha o oyundan basit. Daha o oyundan basit. Türkçe öğretmeni öldü. Aa, aa! Düşme. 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 Allah Allah Allah. Allah, düşmeyeceğim. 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 Hop. Düşersem çok fena olur. Oha. İlk kere buralara geliyorum. Daha önce... Ağzını kestimin yolunu tekrar gitme. Aa, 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 düşme, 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 düşme. Allah'ını seviyorsan. Allah'ını seviyorsan düşme. Allah'ını seviyorsan düşme. Allah'ını seviyorsan düşme. Allah'ını seviyorsan. Aa, Allah'ını seviyorsan. Allah'ını seviyorsan. Allah'ını ya. Aa. Hristiyan olur oyun. Allah'ını seviyorsan düşme dedim. Düştüğün adına ya.
Wrong way yazıp dururken or Ho? Hayır. Inventory. Ee, default axe. iki bin dört yüz istiyor. Bir dakika, bir dakika. O speedrun sayacı varmış sağ altta. Speedrun sayacı var. Varsa hayır. Ya bugün bu oyunu bitirmem imkansız ama. Neyse bak, hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizinle fark daha değişik bir oyun oynayacağım. Hiç oynamadım daha önce. Hiç. Yani inanın. Seyirci diyor. Dükkan. Ürünler. Hayır. Ben almayayım. Daha yeni geldim. Ee, em... Ya! Ağzını kestimin. Ağzını kestimin interneti ya. Of. Keşke adam akıllı bir internet olsa. <sighs> Canım sıkıldı. Vah vah vah. Ah, neyse devam edelim. Bir şeye baktım da zaten. Müzik geçişi. Seyirci. Hayır, ben seyirci kala... Nihai noob mu? E bir şey soracağım. Bu oyunda ne yapacağım? Nasıl şey yapacağım? Nasıl gelişeceğim? Gelişince de nasıl bunları halde falan... Ben konuşmayayım en iyisi. Kızgın müzik geldi. Ama bu müziği kapatmam gerek. Telif istemiyorum. Ya!
Of. Adam akıllı bir internet yok. Kaydet, kaydet bir mi? Yükle. Şimdi Free diyor. Bastım. Free Fire mı oynuyor? Beni Free Fire'a mı atacak? Ama bende Free Fire yok ki. Toplayıcı on. Ne lan bu? yirmi beş falan bir şeyler diyor. He tam toplayıcı diyor. Of. Lan! Sesi kapat ses. Reklam yapmış olmayayım. doksan. Depolama alanı tükeniyor. Bana ne? Afrika mı burası? Neyse. yüz on toplayıcı. Bir daha al. Müzik geçişi falan diyor. Bin istiyor. Klon pet. Tamam ya, anladım. Bu oyunu anladım. Şunu da al. Hadi. Aldım bunu da. Attım kafaya. Beyin bedava. Kılıç adamı aldım. Okçuların kilidini aç. Açtım. Okçu satın al. Satın aldım. Archer in, bir dakika. He he anladım. Kalkanların kilidini açtım. Şöyle top, bir daha toplayıcı al.
Bir de yüz seksen. iki yüze şunu da al. Oğlum nereye kadar gidiyor bu toplayıcı isimli şeyler? Ama toplayıcıyla alakası olmayan şeyler. Varil satın al. E ne işe yarıyor şimdi bu? İnşallah bir şeylere yarıyordur. <gasps> yüz elli para. Çit satın al. Aldım. Kılıç adamı satın al. Alamıyorum. Büyücülerin kilidini aç. Açtım. İyi de nereden şey yapacağım ki? Rün taşları. Ne işe, ne işe yarıyor ki bunlar? Neyse. Yarıyordur bakalım bir işe. Bir daha çit satın alayım. Sürekli süs falan aldım ya. Çok iyi para geliyor şu an. Ah. Ne oldu be? Toplayıcılar bitti herhalde. Yani inşallah. Bu Justly. Bir daha bir kılıç adamı satın alamıyorum. Bir daha kılıç adamı satın aldım. Okçu da var. Bir daha para. Bir daha. Eyvah, bu videoyu hemen bitirmeliyim yoksa yayınlayamam.